Boynuna ne oldu senin?
Önemli değil. Önemli değil.
Sana çok güzel haberlerim var. İki güne kadar buradan kurtuluyorsun. Arif abiyle bir plan yaptık. Seni buradan başka bir yere nakledecekler. Seni yoldan alacağız İffet. Çok uzaklara gideceğiz, kimsenin olmadığı yerlere.
Her şeyi herkese bırakıp gideceğiz yani. Bir daha dönmemek üzere.
Belki yıllar sonra tekrar döneriz. Ama onca şeyden sonra uzak kalmamız ikimiz için de daha iyi olacak.
Bize ihtiyacı olan insanlar var. Onları bırakmak olmaz.
Başka şansımız yok. İyi misin sen?
Değilim.
Ne oluyor?
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ben sana yalan söyledim. Ben herkese yalan söyledim.
Ne yalanı İffet?
Ali İhsan'ı ben öldürdüm. Cezam neyse çekeceğim.
Ne diyorsun sen İffet?
Gerçeği.
Yalan söylüyorsun. Onu sen öldürmedin.
Nereden biliyorsun? Baygındın sen.
Öldürsen bile umurumda değil. Sen burada kalmayacaksın.
Ben kararımı verdim Cemil. Cezam neyse çekeceğim, kaderime boyun eğeceğim. Sen de kendi hayatını yaşa.
İffet saçmalama.
Bırak beni.
Ne olduğunu hemen bana anlatacaksın.
Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Ali İhsan'ı ben öldürdüm. Ben.
İffet ne diyorsun sen? Kim ne yaptı sana bana hemen onu söyle. Boynundaki ne diyorum bana cevap bile vermiyorsun. Belli ki sana burada birisi bir şey yapmış. Hadi söyle bana.
Kapıyı açar mısınız?
İffet konuş benimle diyorum sana.
Bırak.
İffet saçmalama. Seni bırakmayacağım. Bu işin peşini de bırakmayacağım. Anlıyor musun? Senden vazgeçmeyeceğim, duydun mu beni? Neler olduğunu öğreneceğim İffet. Seni bırakmayacağım burada. Bırakmayacağım seni burada İffet.
Ne oldu? Bir su getir kız. Bırakıverme kendini, topla. Ne olduysa oldu. Dünyanın sonu değil ya. Al canım. Ver. Hadi canıma. Ha gayret. Bir yudum su içeyim. Yok içemeyecek. Hah, içmeye çalış. Ay yok yok al. Yok içemeyecek. Hadi yat. Buz gibi ya. Hadi yat. Ha? Hadi. Sen biraz uyu, tamam mı?
İffet ablaya ne oldu anne?
Üşütmüş anneciğim. Hadi git sen televizyon izle.
Alo.
Buyurun Cemil Bey.
İffet Ali İhsan'ı öldürdüğünü söyledi. Senin haberin var mı bundan?
Hayır, haberim yok.
Nasıl haberin olmaz lan? Sen ne biçim avukatsın ha? Birileri kıza bir şey yapmış belli. Boğazında yara vardı.
Ben sizinle konuşacaktım aslında. Kulağıma bir şey geldi. Bazı zafiyetler olmuş. Dilek Emiroğlu İffet Hanım'la görüşmüş.
Allah kahretsin. Kim izin verdi buna?
Görüşmesine izin verilmesi yanlış tabii ama araya... Cemil Bey?
Hayır, ne oldu birdenbire böyle?
Vallahi ben de anlamadım. Giderken gayet iyiydi. Bir geldi bu halde.
<laughs> Alışamadı ablası da ama. Yüreği kaldıramadı garibimin.
Ay sana da laf düştü.
İlk kez mi gördük? Kalıcı olduklarını anladıklarında bir gidiyorlar, bir geliyorlar işte.
Efe koş leğen getir. Tamam tamam. Tamam canım tamam.
Kız, yoksa hamile mi bu?
Sana ne? Sana ne?
Boşuna uğraşma. Doktor izin vermeden hiçbir yere çıkamazsın. Ama kendini konuşacak kadar iyi hissediyorsan eğer... polislerin sorularına cevap verebilirsin. Ben doktorlar izin vermiyor diye bu zamana kadar oyaladım ama... yani eninde sonunda ifade vereceksin.
Haklısın. Beklemek daha da zorlaştırıyor. Ben hazırım.
Peki ne söyleyeceksin?
Tabii ki doğruyu.
Ee, seni vuranın yanlışlıkla da olsa baban olduğunu söylersen onun adına leke sürmüş olursun.
Peki kim vurdu diyeceğim. Cemil mi, İffet mi? Olmaz öyle şey. Onlar bana ne yapmış olursa olsun yapamam.
Nil, senin babanı öldürdüler. Ben kardeşimi kaybettim. Sen hala hastanede yatıyorsun. Cemil Bey ise dışarıda hayatına devam ediyor. Üstelik de eski karısından bir bebeği olacakmış.
İffet'e ne söyledin?
Senin ne işin var burada? Defol.
O hapishaneye neden gittin?
Gözlerimle görmek için. Biraz olsun içim rahatlar diye oldu mu? Defol şimdi.
Bir daha sakın o kızın yanına yaklaşayım deme.
Kes tehdidi. Ne sen ne de sevgilin kurtulamayacaksınız.
Görüşürüz.
Hala konuşuyor. Defol! Gördün işte yaptıklarını. Hala bunları mı savunacaksın? Resmen gözü dönmüş. Çağırıyorum polisleri ifade vermen için.
Üf, sesi çok kötü geliyordu. Telefon da birden kapandı. Bayılmış olmasın.
Şimdi ben bayılacağım Betül. Saatlerdir git gel git gel. Bir otur be kızım.
Hani kız zaten hapishanede.
Cemil mi söyledi acaba? Bir arayıp sorsam mı?
Bana bak sakın ha. Bırak artık Cemil İffet'i. Sen kendini düşün, bebeğini düşün. Zaten sancın olup duruyor.
Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım anne?
Aynen öyle. Beladan uzak dur. Hoş. Sen ondan uzak dursan o senden uzak durmuyor.
Görüşte neler olmuş neler. Hasbam meğer sevgilisini, kocasını öldürdüğünü itiraf etmiş.
Ya sen nereden uyduruyorsun bunları?
Ne uyduracağım be? Gardiyanlar duymuşlar.
Ay hiç de öyle bir şey yapacak birine benzemiyordu.
Sen öyle her duyduğun şeye inanma, tamam mı?
Yalaka seni.
Evet. Pasaportlar gayet iyi. Tekne ne durumda?
Tekne hazır. Kaptanla konuştum, her şey yolunda dedi.
Güzel. Güzel. Hapishane aracının güzergahını belirlediniz mi? Sen çıkabilirsin.
Eğer Dilek denilen o kadın erkek olsaydı var ya.
Gene ne oldu?
Ne olacak? İffet'in yanına gitmiş. Kim bilir neler dedi kıza. İffet Ali İhsan'ı ben öldürdüm diyor.
Bu imkansız.
Ne desem ikna edemedim. Tutturdu cezamı çekeceğim diye.
Mahkemede de böyle konuşursa bir daha asla oradan çıkamaz.
Mahkemeye falan çıkmayacak. Aynen konuştuğumuz gibi. İki gün sonra buradan gidiyoruz.
Dur bakalım dur. Sabırlı ol. Önce neler olduğunu bir öğrenelim.
Neler olduğunu ben gayet iyi biliyorum. Ali İhsan denen o herif öldü, şimdi kardeşi çıktı başımıza.
Benim bir telefonla konuşmam lazım.
Cemil Bey yetmedi, şimdi de sen mi tehdit edeceksin?
İffet'ten uzak durmanı söylemiştim sana.
Ben de asla onları rahat bırakmayacağım demiştim.
Dilek, sırf başın belaya girmesin diye görüntüleri almana ses çıkarmadım. Ama asla vazgeçmiyorsun.
Vazgeçmeyeceğim de. O ikisi bu kadar kolay kurtulamayacak. Ne sen ne de bir başkası engel olamaz buna.
Sen bilirsin. Ben de seni düşünmekten vazgeçip İffet'i kurtarmak için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Ne o, yoksa polise mi ihbar edeceksin beni?
Gerekirse evet.
Beni sevdiğini sanıyordum.
Dilek, seni seviyorum. Ama son kez söylüyorum. Lütfen, lütfen bunu bana yaptırma.
Demek sakladığın şey buymuş. En güvendiğim insan o kadınla birlikte arkamdan iş çeviriyormuş.
Düşündüğün gibi değil.
Dilek'le uğraşmamı niye istemediğini ve o görüntülerin arkasından neden gitmediğimizi şimdi daha iyi anlıyorum.
Cemil, Dilek'e olan hislerim İffet'i oradan kurtarmama engel değil. Bunu ona da söyledim.
Nedense ben sana artık güvenmiyorum abi.
Sinirle hareket etme. Bırak birlikte...
Gerek yok. Gerçekten gerek yok. İffet'i ben kendim kurtarırım.
Korkacak hiçbir şey yok. İstemediğin sorulara cevap verme. Yorulduğun anda da bırakabilirsin. Ben hep yanında olacağım.
Nil Hanım, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sizi fazla yormamaya çalışacağız. Bize o gece olanları anlatır mısınız?
Rahat ol canım.
Babanızın o çiftlikte olduğunu nereden biliyordunuz?
Bilmiyordum. Sadece söylediklerinden tahmin ettim. O gün bana telefon açmıştı.
E hadi azıcık iç. Bak hala kireç gibi yüzün.
İyiyim ben, sağ olun.
Tarhana da olur birazdan. Mis gibi içersin.
Hiç iştahım yok. Ne olur boşuna uğraşmayın böyle.
Aa, olur mu hiç? İki canlısın sen. İyi bakman lazım kendine.
Ne diyorsun sen be?
Ya sen ona bakma. Boş ver. Konuşuyor işte. Bırak.
Ne var bunda be? Kusmalar bilmem neler. Ee, tabii insanın hem kocası hem sevgilisi olunca hamile kalmaması da zor oluyor.
Bana bak. Kapa çeneni.
Bana bak, yürü git. Başımı belaya sokma.
Bebek kimden bari biliyor musun?
Ulan ben senin Kadriye, sen kaşınıyorsun.
Ulan o <laughs> yaparken iyiydi. Ben söyleyince mi kanına dokunuyor he?
Ben var ya, ben seni parçalarım. Sandığın gibi güçsüz değilim. O sensin.
Haydi oradan.
İffet bırak. Duyma hiç. Kavga çıkarmaya çalışıyor.
Kaç kaç. Nasılsa yıllarca buradasın. Görürüz hesabımızı bir gün. Bırakın siz de be.
Babamla konuşup onu ikna etmeye çalıştım.
İffet ve Cemil de arabadan indi mi?
Evet.
Babanız nasıl tepki verdi?
Çok kızdı. Ne dersem diyeyim sakinleştiremedim. Cemil ve İffet'in gitmesine izin vermeyeceğini söyledi.
Ne yaptı?
Silahı çıkardı.
Canım, yorulduysan devam etme.
Cemil ve İffet'e doğrulttu. Araya girip engel olmaya çalıştım.
Kaçamayacaksınız.
Baba, yapma! Ama engel olamadım. Babam tetiği çekmişti.
Sizi babanız mı vurdu?
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Seninle konuşacaklarım var.
Şey, benim biraz işim vardı da.
Önce bir konuşalım. Sonra belki çalışmana hacet kalmaz.
Abi, Allah'ını seversen bırak beni.
Dur bakalım. Daha başlamadık.
Gözünün yağını yiyeyim. Ben hiçbir şey bilmiyorum abi.
Görüntüleri kime sattın sen onu söyle bakayım bana.
Ekmek Kur'an çarpsın. Görüntülerden falan haberim yok abi.
İyi. Benden günah.
Abi dur yapma. Abi dur yapma.
Aklına bir şey geldi mi şimdi lan?
Hüseyin.
Devam et.
Başka bir şey bilmem ben. O bilir.
Aferin. O zaman Hüseyin'e gidelim.
Nasılsın?
Bilmem.
Bak bir derdim var belli. Ama böyle sus pus anca kendini ediyorsun. Anlat kurtul. Hem belki bir yardımım dokunur. Ha?
Aslında... Aslında benim... Ama kimseye söylemeyeceksin.
Ya söylersen buradan dışarı çıkmak nasip olmasın. Söyle.
Benim bir hamilelik testine ihtiyacım var.
Yoksa sen gerçekten hamile misin?
Bilmiyorum. Yani hiç aklıma gelmemişti. Ben strestendir diye düşünmüştüm ama şimdi kafam karıştı.
İyi de senin o istediğin şeyi bulmak burada çok zor.
Yeter artık! Kesin şu gürültüyü!
Bir yolu var. Ama paraya bakar.
Ne kadar olduğu önemli değil, ne olur.
Tamam öyleyse. Yarın isteriz.